Merhabalar. Ankara Büyükşehir Belediyesi ETÜT ve Projeler Dairesi Başkanlığı'nın Dumlupınar Bulvarı Eskişehir Yolu Yol Düzenleme Uygulama Projeleri Hizmet Alımı işi için toplanmış bulunmaktayız. Kanun gereği dokümanları açmadan önce yaklaşık maliyeti açıklıyorum. 5.592.916 lira 67 kuruş. Şimdi tek tek ihale teklif veren firmaların isimlerini okuyarak verdikleri dokümanları açıklayacağız. Birinci firmamız DTA Proje Müşavirlik Mühendislik Mimarlık İnşaat Ticaret Limited Şirketi. İhale için vermiş olduğu teklif 3.987.654 Türk Lirası. Geçici teminat tutarı 120.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 08.01.2025. Uygun. Yeterlik bilgileri tablosunu sunup sunmadığını kontrol ediyoruz. Evet, tablo sunulmuştur. İkinci firma İnpro Mühendislik Müşavirlik Anonim Şirketi. İhale için sunmuş olduğu teklif bedeli 6 milyon Türk Lirası. Geçici teminat tutarı 180 bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 31.01.2025. Yeterlilik bilgileri tablosu sunulmuştur.
Üçüncü firmamız Sunko Proje Anonim Şirketi. Vermiş olduğu teklif bedeli 3.191.000 Türk Lirası. Geçici teminat tutarı 120.000 TL. Geçerlilik tarihi 31.01.2025. Evet, yeterlik bilgileri tablosu sunulmuştur. Dördüncü firmamız PIN Proje Mühendislik Limited Şirketi. Teklif bedeli 2.604.555 Türk Lirası. Geçici teminat tutarı 80.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 02.01.2025. Uygun. Yeterlilik bilgileri tablosu sunulmuştur. Beşinci firmamız FKM Müşavir Mühendislik İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklif bedeli 3.748.000 Türk Lirası. Teminat tutarı 130.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 24.01.2025. Uygun. Uygun. Yeterlilik bilgileri tablosu sunulmuş. Altıncı firma Epro CSM Mühendislik Limited Şirketi. Teklif bedeli 6.200.000 Türk Lirası.
Geçici teminat tutarı 210.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 02.01.2025. Uygun. Evet, yeterlilik bilgileri tablosu sunulmuş. AGM 7. firmamız AGM Mühendislik Limited Şirketi. <clears throat> Teklif bedeli 5.742.500 Türk Lirası. Geçici teminat tutarı 180.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 03.01.2025. Uygun. Yeterlilik bilgileri tablosu sunulmuş. <clears throat> 8. firmamız Eryol Müşavirlik Mühendislik Anonim Şirketi. Sunmuş olduğu teklif bedel 4.823.000 Türk Lirası. Geçici teminat tutarı 150.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 02.01.2025. Uygun. Evet, yeterlilik bilgileri tablosu sunulmuş. <clears throat> 9. firmamız Son Proje Mühendislik İnşaat Anonim Şirketi. Teklif bedeli tutarı 9.487.500 Türk Lirası. Geçici teminat tutarı 400.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 02.01.2025. Uygun. Yeterlilik bilgileri tablosu sunulmuştur. 10. firmamız Orion Müşavirlik Mühendislik ve Proje Limited Şirketi.
Teklif tutarı 4.215.000 Türk Lirası. Geçici teminat tutarı 150.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 28.03.2025. Uygun. <clears throat> Yeterlilik bilgileri tablosu bulunmaktadır. 11. firmamız ZTM Proje Mühendislik Anonim Şirketi. Teklif bedeli 2.456.000 Türk Lirası. Teminat tutarı 90.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 31.01.2025. Uygun mu? Uygun. Yeterlilik bilgileri tablosu bulunmaktadır. 12. firma Mescioğlu, affedersiniz, Mühendislik ve Müşavirlik Anonim Şirketi. Teklif bedeli 11.840.000 Türk Lirası. Teminat tutarı 360.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 04.09.2025. Uygun. Yeterlilik bilgileri tablosu sunulmuştur. 13. firmamız Alemdar Proje Müşavirlik Mühendislik Harita İnşaat Planlama ve Ticaret Limited Şirketi. Teklif bedeli 3.666.666 Türk Lirası. Teminat tutarı 110.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 15.01.2025. Uygun. Uygun. Evet, yeterlilik bilgileri tablosu sunulmuş.
14. firma Startek Mühendislik Mimarlık Müşavirlik İnşaat Ticaret Limited Şirketi. Teklif bedeli tutarı 2.754.340 Türk Lirası. <clears throat> Geçici teminat tutarı 120.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 02.01.2025. Uygun. Yeterlilik bilgileri tablosu sunulmuş. Son firma, 15. firma İnan Design Mimarlık Mühendislik Limited Şirketi. Sunmuş olduğu teklif bedeli 3.555.000 Türk Lirası. Geçici teminat tutarı 107.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 01.01.2025. Uygun mudur? Uygun. <clears throat> Evet, yeterlilik bilgileri tablosu sunulmuştur. Evet. Ankara Büyükşehir Belediyesi Etüt ve Projeler Dairesi Başkanlığı'nın hazırlamış olduğu Dumlupınar Bulvarı Eskişehir Yolu Yol Düzenleme Uygulama Proje Hizmet Alımı işine 15 firma teklif vermiş olup teklifleri değerlendirmek üzere oturum kapatılmıştır. Komisyon kararı EKAP üzerinden yazılı olarak bildirecektir. Teşekkür ederiz katılımlarına.